Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini
Beni yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama sen
başka bir kollarda.
Sana sarhoşum Kaybolmuş bir gençliğim Alacaklıyım
Başım yollarda. Gençliğim var da. Yollarda. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Zehra CennettenÇiçek şarkısına tepki vereceğiz. Haydi başlayalım. CennettenÇiçek.
Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir
Kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama sen
başka bir kollarda.
Sana sarhoşum Kaybolmuş bir
yollarda. gençliğim var da.
Alacaklıyım yollardan. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde Aldanma geçer ayazlar.
baharlar var.
Sensiz bana, Kapanmıyor açtığın yaralar, hesabını sorar yaradan.
bana dünyada.
Acılara
yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Sana sarhoşum Kaybolmuş bir gençliğim Alacaklıyım yollardan.
Başım yollarda. var da.
Acılara yürüyor Arada bir kalbini
korkmuyorum. yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama sen
başka bir kollarda.
Sana sarhoşum Kaybolmuş bir gençliğim Alacaklıyım
Başım yollarda. var da. yollardan.
Acılara yürüyor Arada bir
Korkmuyorum. Kalbini yokluyorum.
Cennetten
çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama sen
başka bir kollarda.
Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim Alacaklıyım yollardan.
var da.
Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir
Kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama sen
başka bir kollarda.
Sana
sarhoşum yollarda.
Kaybolmuş
bir gençliğim barda.
Alacaklıyım yıllardan. Yolum hem yokuş hem karanlık. Derdime dert eklemeden Gittiğinden beri peşimde
Ben artık. yalnızlık.
Kim dost kim düşman tanıdık. Hep yalancı sözlere Güvendik.
inandık.
Olur olmadı. Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir
kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi
sen gibi kokluyorum.
Ama
sen başka bir kollarda.
Sana sarhoşum Kaybolmuş
Hoşum yollarda. bir gençliğim barda.
Alacaklıyım yıllardan.
Arkadaşlar şarkının sonuna geldik. Şarkı gerçekten on numara beş yıldız bir şarkı. Ben bu şarkıyı çok sevdim. Umarım bu videoyu beğendiyseniz, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yorumlarda hangi şarkı yapalım yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.